Evet arkadaşlar, şimdi devam ki bakalım Remothered Broken Porcelain oyununa devam ediyoruz. Ne yapacaktık? Ne yapıyordum mesela? Evet, kadını yakalamamız lazım. Kesin üstümüzdedir o. Tabii mutlaka öyle olması lazım.
Lynn! Lynn!
Hallettik mi lan? <laughs> Eğer hallettiysek bu sefer kolaydı.
Oh, dear God, no. Not again. Ah, my head.
Ya yine mi sen ya? Işık da yok, ne yapacağız? Gaz da yok, ışık da yok, elektrik de yok. Tuğla mı öreceğiz etrafına, ne yapacağız? Şu sol tarafa bakıyorum, bir şey vardı. Eğer düşman çok yakında olursa diye bir şey diyordu. Ben şunu yapayım, çok çabuk geçiyor ya. Telefona bir şey yapmak lazım. Şimdi kaydetmek istiyorum ya okumak için. Bu sefer de şey oluyor. Heh. Şimdi oldu. Falls dein Feind schon sehr nah ist, rennen ist, ist Rennen deine beste Option, renne durch Türen. Sanki oluyor. Şey diyor, düşman çok yakınına gelirse diyor, o zaman diyor ka- kaçmak diyor en mantıklı seçeneğin olur diyor. Tamam da kaçmıyor ki arkadaş, mal gibi duruyor kız.
Hey, are you okay?
No, I, I don't know, I...
What's wrong with you now? She's only been here a couple of days and she's made a mess of everything.
Lynn. Where's Lynn?
Who the hell are you talking about? Go! Get a rag! Jesus Christ!
It's in the utility closet, Jen. You do remember where the key is, don't you?
Anahtarın nerede olduğunu biliyorsun diyor, dolapta diyor. Şu mu? Wandschrank. Bir şey var mı bizim üzerimizde bilmiyorum. Yokmuş. Kaydedelim. En azından önemli burası. Kayıt. Kayıt, kayıt. Kaydet, kaydet. Hele bir geçer zaman ki. Oyun hiçbir zaman bitmiyor sanki. Oynuyor, oynuyor, oynuyoruz. Bir türlü sonunu getiremiyoruz. Bunu alabileceğim mi? Bunu da alamıyorum. Özel şeyler var, tamam mı? Ama alamıyorum. Çok saçma. Buraya asılmıştık. Buranın dış kısmı şey zaten restoran yeri. Buraya asmışlardı bizi. İzlemeyen varsa bir önceki bölüm, yok, birkaç önceki, kaçıncı? Beşinci bölüm müydü? Dördüncü bölüme bakabilir. Özgürsünüz. Böyle yaparak güçlendiriyoruz. Ne alta yaradığını hala bilmiyorum. Allah Allah, burada kapı yok muydu la? Sanki şurada kapı vardı bir ara. He pardon, yanlış taraftaymışım. Kapı bu tarafta. Biz de burada asılıydık. Aa, nah tam burada. Yo, onun haricinde kapı vardı.
Anahtar dolabını bul diyor. Ne ya, burada şey vardı, kapı vardı. O zaman saklanmak için değil mi? Evet. Anahtar dolabı nerede? Şu kapıdan gitmedik bir. Efendim,
Is there a problem, young lady? Lynn? I don't know any Lynn.
ben Lin demedim. Sana ne oluyor? Giren çıkan ne şimdi sana? Ben Lin demedim. Sen niye Lin diyorsun? Hı? Hı? Bir şey mi saklıyorsun? Bak kendimi saklarım burada ha.
I... I don't understand. Why do I feel like I've been through all this before? It feels like deja vu.
He tabii canım.
I can almost remember something.
Tabii dejavu.
Maybe I'm going crazy. I've been here before, but everything was different. I can't shake this feeling. How did I get back to the hotel?
Dayı müzik çalıyorum dayı. Burada az önce tırt ettiğimiz kadını bulmuş şey yapmıştık. Onunla karşılaş.
Don't you understand, girl? Gloria won. You're now a part of them too. You've been integrated. You'll only remember what she wants you to remember.
Gloria. Ashmann's sister. This is where Eliza... Um, I remember that something happened here. There used to be a key somewhere around here.
Biliyorum biliyorum dolabın üstündeydi şurada, geç.
How did I know that? And why can't I remember anything else?
They will never remember Lynn exists. Gloria won't let them. She's now her medium. There's no time left. Find Lynn. Use her push. Stop the hypnosis. It's the only solution.
Who... Who are you?
You know, they used to call me Wyman, once upon a time.
Wyman. Wyman o bizim öldür... Yani... Yok, yakaladığımız pardon. Adam değil mi o, suratı falan yanık içindeydi. Neyse, normal kapıdan çıkayım. Şimdi gizli şeyden çıkarsam köpek yok değil mi orada? Bu sefer diyecekler ki o sen nereye kardeş, gel buraya. Gizli saklı ne işler çeviriyorsun ula? Hmm. altmış sekiz. O kadar şey yaptık altmış sekiz la. Çırak bir şey sadece top, şey yapabildik. Şunu yapalım. Başka da yapamıyorum zaten. Gözlerinizi kapatın arkadaşlar. Benden demesi. Başka yok değil mi arkadaşlar? Çıkabilir miyim sence buraya? Bak şu yan tarafa bir ara saklamıştık kızı, hatırlıyor musunuz? İple sonra aşağı indik.
My stomach is turning, but I'm so fucking hungry. However, I don't think I'd be able to digest a breadcrumb right now.
Acıkmış.
What? A violin? Yes, now I remember. Lindsay. Lynn! It wasn't a dream after all. I remember! I have to go back! I have to go back to the dumbwaiter!
You can stop it. I only slowed her down. That's all I could do after letting my consciousness be fragmented and my body become a host for the parasites. You're the only one who can awaken my... Awaken them all.
Geriye gitmem lazım diyor. Oyunu şimdi baştan başlayacağız galiba.
How's the stuttering? I know that you bonded with one of the other girls at the convent.
Yes, I did. Gloria is so nice to me.
Why shouldn't she be? You're such a nice girl.
Professor Wyman,
Yes, my dear?
that stuff that you gave me is the same that you made me use on the others.
Hmm.
Will it make me turn blind like them?
What? God, no. What are you talking about?
Will I forget everything?
That's enough. You know that I would never use that shit on you. Oh, my dear, it's for their own good. You don't want them to suffer any longer, do you?
I don't want to hurt them.
And <laughs> you don't want them to hurt Ashmann and I, right?
Yes.
You know very well that it wasn't me that made such drastic decisions. Ashmann is desperate. Lynn, their eyes burn. They would feel the wrath of hell with just a simple ray of sunlight. It is agonizing. You care about Gloria, don't you? She... she is like a sister to you. You only have to pour a little bit, light a match, and it will all be over. Forever. So tell me, will you do it?
I'll, I'll do it.
Kendimizi yakmamızı istiyor galiba.
Great. Let's start.
Aşağı indik. Nerede olduğumuzu biliyoruz en azından. Nerede olduğumuzu biliyoruz da. Şuradan geçebilir miyim ben? Geçemiyorum. Tüh ya. Kapanma lütfen, kapanma.
Üstü başı değişmiş kızın, neyse. Bakıyorum birileri var mı acaba burada?
Wait, that's Lynn! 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 Ugh, it's useless. She can't hear me. How do you wake up someone who is trapped in a limbo? What could be used as a push? Think, Jen, think!
Dans edeceğiz. Limbo dansı.
The song! My tape recorder. I could hook it up to the loudspeaker.
İlk işim kaydetmek olacak. Buna ne oldu? Kilitledim mi bu? Ha. Bencim ne oluyor? Şöyle yapalım. Hızımızı biraz arttıralım. Anahtar mıydı bu? Evet. Ama yetmiyor zaten. on şey veriyor ama çok az. Bize en az iki üç tane daha lazım. Neyse. Bu ne? Hı. Kaydedelim biz. Şöyle yapalım. Ne bekliyor bize bilmiyorum çünkü. Çünkü bardaklar doldu. Acaba hangi şarkıyı çalacağız? Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Şuradan kapıya... Hı? Ha. O şey acaba yine gelecek mi ya? Neydi o? Porselen kafa var ya. Porselen kafa. Buradan mıydı? Kalemmiş. Alalım. Lazım olabilir. Ay da çıkabilir. Bu ne? Ha. Bir şeyi güçlendirebiliyoruz mu? Piço.
Ama başka çare yok ya. Benim şey yapmam lazım. Ee, kalkmam lazım.
No, no, no! Shit! No, no, no! What now? What am I going to do?
Tamam, tamam anladık. Sinema salonu.
The film!
Tamam konuşma tamam.
Yes, I remember that day.
Tamam tamam.
I have to find the film. I have to go back to the hotel. To the cinema room. They mustn't find me.
Neden biliyordum ben? Niye biliyordum ben bunu? Neden? Ha ya. Neden kilitli şimdi öbür kapı? Yalnız kapı niye kilitli ya?
Oh, crap.
Gelsene belki açarım böyle.
Locked. This way!
Hii! Lan ben dedim şey yapar belki. Hani açıp açamama şeyleri var ya. E, sinema salonundayım. Kaseti alamıyorum.
Sinema salonundayım. Kaseti alamıyorum. Çekil. Git buradan. Bırak beni. Mouse'la içeri giriyorum. Normalde beni buraya atıyor. Ondan sonra ben kaçabiliyorum. Ya öyle değil mi? Sinema salonundan kaseti al diyor. Lan kaset diye bir şey yok ki burada. Dalga mı geçiyorsun oğlum ya? Valla şaka yapıyor gibi ha. Kaset diye bir şey yok. Bir daha okuyalım şunu ya. Filmi kaset şeyin e, kasetin. Sinema salonundan al diyor. Alete gittim. Orada bir şey yok. Ee, sandalyelerin çevresinde de bir şey yok.
O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar? Hadi hep beraber. Başarabilecek miyiz? Göreceğiz bir sonraki bölümde. Hoşçakalın. Hoşçakalın be.